Herkese merhaba. Arkadaşlar yüzüstü e, çocuklarımızın çoğu durmayı sevmiyordur ama biliyorsunuz yüzüstü durmak çocuklar için çok çok faydalı. Özellikle emekleme ve yürüme çağında bunlar çok faydası olarak önümüze çıkacaklar. Hem de duygusal gelişimler açısından da çok iyi. Şimdi farklı farklı şeyler çekmeye çalışıyorum. Ee, daha önceden sayfamda gördüyseniz farklı yöntemler de vardı. Şimdi bu dört ay ve üzeri yaparsanız bu çalışmayı daha iyi. Sare'yi şu şekilde hemen pusetine yatırdım. Bakın ayağım alttan destekli. Bir elimi de buradan tutuyorum. Sare'yi şu şekilde yapıyorum ve yüzüstü yatmış pozisyonunda görüyorsunuz. Arada dikkatini çekebilmek için şöyle e, sevdiği oyuncakları koydum. Farklı şeyler koyabilirsiniz. Şu şekilde uzatacağım. Ellerini uzatmasını sağlayacağım. Evet. Evet. Evet anneciğim, arada çocuğunuz çok güzel bir şekilde konuşur. Şu şekilde etkinlik yaparsanız sizin için çok faydalı olacağını düşünüyorum. En azından biraz da olsa yüzüstü durmuş olur. Hem de kol kas güçleri de bakın gelişiyor böylelikle. Çünkü elini ileriye doğru uzatmış oluyor. Sizinle de bu anı paylaşmak istedim. Siz de eğer yaparsanız yorum kısmına bırakabilirsiniz tecrübelerinizi.